Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına ve 10 dakikada 4 altcoin isimli videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte HOLOCHAİN, BitTorrent, ENJİN ve Ontology ürünleriyle alakalı teknik anlamda incelemeler yapmaya çalışacağız. İsterseniz lafı fazla uzatmadan hemen şöyle bir Holochain'le başlayalım. Burada Holochain'de 98.44 ile 88.52 bizim birinci alım bölgemiz. İkinci alım bölgemiz de 88.52 ile 74.78 aralığı. Yani ben bu bölgelerin açıkçası güzel alım bölgeleri olduğunu düşünüyorum ve şu anda fiyat 103 olduğu için biraz bu bölgelerden risk alınabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani biraz buralardan HOLOCHAİN alıp birinci alım bölgesi veya ikinci alım bölgesine kadar geri çekilmesi durumunda buralardan ekleyerek ortalamanızı aşağı yönlü çekebilirsiniz açıkçası. Yani ben buralardan birazcık alım yapılabileceğini düşünüyorum. Ya fiyat geriye geldiği zaman buralardan ekleme yaparsınız. Şu alım bölgesi 1 ve 2 az önce seviyelerini belirttiğim alanlardan veya yukarıya yönlü 128 kırıldıktan sonra da ekleme yapabileceğinizi açıkçası düşünüyorum ve ben Holochain'in genel manada 166 ve 285 aralığına doğru yükseleceğini düşünüyorum. Burada 166 ile 197 bizim kar alma bölgemiz, yani birinci kar alma bölgemiz. 197 ile 285'te ikinci kar alma bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Burada açıkçası bu alım bölgelerini değerlendirirseniz ben şahsen sizin yararınıza olabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle 98.44 bizim için çok önemli bir destek alanı. 98.44 üzerinde kalan Holochain'de herhangi bir problem yok ve hedefimiz ilk etapta 117 ile 128 aralığı, bakın şu bölge olacaktır. Daha sonra 128 seviyesi geçildiği anda burada yukarıya yönlü 166, 197 ve daha sonra 285 alanlarına kadar bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Yani en kötü ihtimalle şu kar alım bölgesi 2'ye iğnelerin geleceğini ancak kapanışların kar alım 1 bölgesinde olabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde de zaten olduğu takdirde hedefimize ulaşmış olacağız. Daha evvel SafePal ve Mana gibi birçok üründe açıkçası hedefimize ulaştık. Burada bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi de açıkçası ENJİN oldu. Birazdan bununla alakalı da konuşacağız. Holochain'de son durum bu şekildeydi. Alttaki destek alanımız 98.44. Şöyle bir indikatörlere de bakacak olursak açıkçası burada şöyle bir biraz yakınlaşacak olursak burada şöyle bir obo olma ihtimali söz konusu. Olursa konuşuruz. Belki alım bölgesi 1'e tekrar fiyat geri gelebilir ama şu anda bununla alakalı da böyle bir tablo açıkçası söz konusu değil. Momentumda herhangi bir şekilde azalma gözüme çarpmıyor. Bundan ötürü günlük tabloda şimdilik yani belki buradan bir 98.44'ü deneyip buraya iğne atabilir ama ben buradan açıkçası sekebileceğini şahsen düşünüyorum. 4 saatlik tabloda da şu an yatay gidiyoruz. Bakalım kırılım hangi yöne gelecek. Bitcoin bir yamuk yapmazsa ben bir problem olduğunu zannetmiyorum. Şöyle ikinci isim BitTorrent'e geçelim.
BitTorrent'te de açıkçası burada birinci alım bölgemiz ile ikinci alım bölgemiz, yani genel manada şu 41.12 ile 29.72'lik şu alan bizim için açıkçası alım bölgesi. Burada 41.12 ile 35.14 birinci alım bölgesi, 35.14 ile 29.72'de ikinci alım bölgesini oluşturuyor. Açıkçası ben buralardan BitTorrent alınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Genel manada ben bu alanın güzel bir bölge olduğunu düşünüyorum ve benim BitTorrent'teki ana hedefim 61.78 ile 111.56 ve burada 61.78 ile 88.43 benim birinci kar alma bölgem, ikinci kar alma bölgem de 82.43 ile 111.56 olacaktır. Yani bu iki bölgeye doğru BitTorrent'in buralardan kalkıp şu bölgelere kadar bir yükseliş yapabileceğini, burada da ortalama olarak şu bölgeden alındığı takdirde bakın %140, %150'lik bir kar marjının çok rahat bir şekilde söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Burada da yine iğneler kar alma bölgesi 2'ye gelse, kapanışlar kar alma bölgesi 1'e gelse de ben bu hedefe BitTorrent'in ulaşabileceğini düşünüyorum. Şu anda boğa piyasasında olduğumuz için alım yönünde bakılmasını daha çok tavsiye ediyorum. Yani yarın öbür gün piyasa koşulları değişir. Eğer tekrar yani farklı bir ayı piyasası durumu söz konusu olursa yine buradan sizi bilgilendiririz. Ama şu an böyle bir durum olmadığı için hani şu seviyenin altında stop olun demek çok kolay değil. Çünkü yani Bitcoin şu an 60 bin doların üzerinde en nihayetinde baktığımız zaman. Burada biraz daha alım yönüne bakmak gerekiyor. Yarın öbür gün ters bir durum olursa stop seviyelerinde konuşur. En mümkün mertebe en az zararla piyasadan ayrılmanızı geçmişte yaptığımız gibi yine bunu sağlamaya çalışırız. Burada açıkçası alım yönünde bakmanın şu aralıkta çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Buralar alım yapmak için güzel bir bölge. Şimdilik en kısa destek alanımız da 34 seviyesinde bulunuyor BitTorrent'te. Diyerek şöyle bir isterseniz Enjin'le devam edelim. Enjin'e baktığımız takdirde Enjin bizim kırmızı listemizdeki bir üründü. Bugün kendisini kırmızı listeden çıkarttım ve buraya bir tik işareti koydum. Vazifesini tamamladı açıkçası arkadaşlar. Ortalama 1,5 dolarlarda kırmızı listemize aldığımız Enjin'de 2.80 ile 3,5 dolar hedefini vermiştik ve bugün ortalama 2,5 dolara kadar yükseldi. Zaten kar alma bölgesine neredeyse çok yaklaştık. Görüyorsunuz fazla bir şey kalmadı. O yüzden Enjin'i kırmızı listeden çıkardım. Bunu alıp değerlendiren arkadaşlarımız varsa bizimle birlikte hepsine hayırlı uğurlu olsun. %50 kadar bir para kazandık. Yani çok değil, bir hafta içerisinde falan %50 kazanç elde ettik Enjin'den sadece.
Ki burada mesela SafePal falan da listemizde vardı. Onu alan olduysa çok daha iyi kazançlar burada söz konusu olmuştur. Açıkçası şu an Enjin'de 2.20 çok önemli bir seviye. Eğer 2.20'ye doğru bir geri çekilme burada görürsek ki şu anda aşırı alım bölgesindeyiz. Biraz mümkün gibi gözüküyor. 2.20 noktasına çekilirsek buralarda trade kafasıyla bakılarak alım yapılabilir. Yani 2.20'ye geldi. Burası bir destek alanı. Dur buradan alayım. Şu 2.80 veya 3.5'ta ben de bunu iki parçalı şekilde satarak buradan para kazanayım diye düşünmek isteyen varsa alabilir. Yoksa çok fazla bir kar potansiyeli artık kalmadı arkadaşlar. Bundan daha iyi potansiyeli olan şu an hala da ürünler var. Mesela BitTorrent'in potansiyeli bundan daha iyi açıkçası. Yani kazandırma potansiyeli açısından söylüyorum. Yoksa ürün kalitesi veya başka bir açıdan değil. Hani şu anda mesela BitTorrent'te %150 gibi bir kar dururken artık Enjin'de öyle bir kar durmuyor. Yani o iş geçti. O iş geçti maalesef. Yani mesela 1,5 dolarken bunu konuşuyorduk. Mesela %125 burada kar potansiyeli vardı ama artık geçti yani. Bunun üzerine çok fazla eğilmenizi tavsiye etmem. Ha dediğim gibi trade kafasıyla bakılabilir ama işte alayım, işte Oğuz Hoca Enjin demişti. Oğuz Hoca Enjin dediğinde 1,5 dolardı. Güzel kardeşim, artık geçti yani. 1,5 1,60 seviyelerindeydi. Oradan 2,40'a geldi. Artık işin rengi değişti yani. Birkaç gün içerisinde bak nasıl bir yükseliş yaptı. Yani alım bölgesi 1'e en kötü ihtimalle 1.72'ye kadar geri çekilebileceğini düşünüyorum ki bu sefer gerçekten mantıklı olur yine bunu almak. Çünkü tepe 3.5, 1.70'te alıp 3.5'ta satsan yine 2'ye katlıyorsun. Yani yine güzel bir kazanç oluyor. Gelir mi bilemiyorum yani 2.20'nin altında kapanışlar görülürse belki bir iğne gelebilir 1.72. Onun haricinde işte 1.5, 1.20 falan Enjin'den beklemiyorum arkadaşlar. Artık buralar geçti borun pazarı. Yani iyi bir yükseliş yapıp belki buradan kar alım bölgesine ulaştıktan sonra buralardan sonra belki bu bölgelere tekrar gelmesi söz konusu olabilir. Onun haricinde şu önümüzdeki birkaç aylık periyotta ben kar alma bölgesine ulaşmadan Enjin'den artık 1.5'muş, 1.20'ymiş böyle bir geri çekilme beklemiyorum. En fazla bu saatten sonra 2.20'nin altında 1.72'ye iğne atar ki bu da şu anda zor bir ihtimal açıkçası. Bekleyip görmek lazım ama gelirse alın. Onu söyleyeyim yani 1.72'ye gelirse Enjin alınır. 2.20'ye gelince de trade kafasıyla değerlendirilip altına belki belli bir miktar stop konularak takip edilebilir. Onu da zamanı gelince yine zaten canlı yayınlar yapıyoruz. Orada konuşuruz. Şimdi son ismimize geçelim burada. Son ismimiz de bildiğiniz üzere Ontology. Ontolojiye de şöyle bakacak olursak Ontolojide şu anda alım bölgelerinde duruyor. Buradaki birinci alım bölgemiz arkadaşlar, bunu biraz daha düzeltelim. Şöyle biraz aşağıya doğru çekelim. Birinci alım bölgemiz açıkçası 1 dolar 10 sent ile 90 centlik şu aralıktı. İkinci alım bölgemiz de 90 sent ile 72 centlik şu aralıktı. Eğer buralardan alım yaptıysanız ontolojide şu anda ortalama düşürmek için açıkçası bir fırsat var önünüzde. Çünkü ortalama 1 dolar 10 sent geçildikten sonra ben az önceki Enjin tablosuna benzer bir yükselişi de ontolojinin yapacağını düşünüyorum. Burada ilk etapta 1.32, ardından da 2 ve 2.65 aralığına kadar bir yükselişi bize getirecektir ki 2 ile 2.40 kar alma bölgesi 1, 2.40 ile 2.65'te kar alma bölgesi 2'yi oluşturuyor arkadaşlar. Ben burada 72 sentin altına bir kapanış beklemiyorum ve bu aralıkta bulunduğu sürece de güzel alım yapılabileceğini şahsen düşünüyorum arkadaşlar. Ha ne zaman ki mesela bugün mesela 72 sentin altında ben stop olun şu şartla söylerim arkadaşlar. Eğer Bitcoin'de gerçekten trendin dönebileceği bir konuma gelmişsek, eğer işler sıkıntılı gidiyorsa orada diyebiliriz kardeşim 72'nin altında kaç git, ama bunun haricinde Bitcoin 60 binin üzerindeyken bu 72'nin altına bile kırsa hemen döner. Hiç önemli değil. Bitcoin yukarıya kafayı kaldırdığı an bu hemen döneceği için stop olurken Bitcoin'e bakarak stop olmaya çalışın. Bitcoin'le beraber stop olmaya çalışın. Yani Bitcoin tehlikeli bir alana girdiği zaman bütün altcoin'leri elinizden boşaltın. Yükselme şansları pek olmaz. Yani o yüzden de Bitcoin'e bakarak hareket etmek lazım. 72'nin altında eğer Bitcoin'de de işler kötüye giderse stop edilebilir ama ben açıkçası buradan bir düşüş beklemiyorum. Yani en kötü ihtimalle 72 lira iğne atar ki yine güzel bir alım fırsatı olur. Çünkü 72'den baktığınız zaman bu sefer çok acayip bir kazanç. Yani %260-270 falan yapıyor. Ontolojik yani ben yapabileceğini düşünüyorum. Çok güzel bir fırsat olur buraya kadar gelmesi. Buralarda ortalama düşürülerek bakılabileceğini düşünüyorum. Şu anda ontolojideki en yakın destek alanı 86'da duruyor açıkçası. Buranın altına hani 86 yukarıda 90 alanı var. Yani 86'nın altına günlük kapatırsak belki bir ihtimal 84 diyelim biz, 86 demeyelim. 84'ün altına günlük kapatırsak belki böyle bir durum söz konusu olabilir. 72 durumu ki bu da yine fırsat olur diye düşünmekteyim arkadaşlar diyerek bu videoyu burada sonlandıralım. 10 dakikayı biraz geçti ama artık hakkınızı helal edin. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalanıyorsanız içeriklerimizden beğen butonuna basarak ve kanalımıza abone olarak da destek olup videoların devamını izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.